Ölmedim ölmedim, evdeyim. Evdeyim evde. Hem biraz çalıştım hem evrak işlerim vardı. Onları hallettim. Dün bu arada çıkan haberleri hep yollamışlar bana. Hürriyet, Milliyet, Sabah, Posta, her yerdeki haberleri gördüm. Neden bu kadar ilginç geldi onu bilmiyorum. Çünkü Survivor'dan önce ben devlet memuruydum. Öğretmendim. Aynı zamanda Türkiye'nin en iyi spor kulübünün kondisyoneriydim. Avrupa şampiyonu olan bir kulübün kondisyoneriydim ve sporcusuydum. Ve aynı zamanda da milli sporcuydum. Yani işsiz güçsüz bir insan değildim. Dolayısıyla tabii ki işime geri dönmem çok normal. Survivor'la ilgili de okulum, anlaşmam şöyle. Gidersen de arkandayız hocam, gitmezsen de. Yani en son Acun Bey'le final günü canlı yayında zaten söyledi. Nagihan Sema Seda All Star diye böyle bir konuşma oldu. Onun dışında bütün yarışmacılarla anlaşılmadı. Anlaşılanlar antrenman yapıyor zaten. Yani gidip gitmemem bir muamma şu an.